Ne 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 ne. Düğün sezonu geldi. Öncelikle yeni evlenenlere ve kısa süre sonra evlenecek olanlara mutluluklar diliyorum. Tabii böyle bir şey mümkünse. Şaka. Şaka şaka. Mümkün tabii, neden olmasın? Mümkün olabilir yani, karşılıklı sevgi, saygı, anlayış bağlamında birbirimize iyice dostça bakarsak ve kendi... Ya düğün üzerine konuşmayı istememin sebebi TikTok'ta bir akım başladı böyle wedding line-up diye. İşte random şarkılar çalıyorlar ve kadın girer, damat girer, gelin girer, bridesmaids girer falan diye. Oradan böyle aklıma geldi. Bir de yani Instagram'da da hikayelere baktığım anda herkesin evlendiğini ya da düğüne gittiğini gördüğüm için düğün diye bir şey vardı ya hayatta diye tekrar düşünmeye başladım üzerine. Bakın inanmazsınız belki ama ben yemin ederim <laughs> ortaokuldan beri evlilik ve çocuk düşüncesine karşı olan biriyim. Karşı da değilim de asla ben bunu yapmayacağım, evlenmeyeceğim, çocuk doğurmayacağım diyen biriydim, bir çocuktum. Hani ne alaka, ne yaşadın yani o yaşta, niye böyle bir düşünceye vardın? Benim ailem de gayet mutlu bir evli bir çiftti. Hiç boşanmadılar, etmediler. Ben çok boşanan aileler de görmedim çevremde. Arkadaşlarımın vardı ama ailemin içinde yoktu. Ama o öyle oldu yani bir şekilde. Annemden doğar doğmaz biliyorsunuz feminist düşüncelerle Simone de Beauvoir diye böyle bir çıkışım. <laughs> Ben evlenmeyi düşünmüyorum. otuz yaşındayım. Çocuk da düşünmüyorum ama düşünebilirim ileride. Hani şu ana kadar olan Sena bunu düşünmedi. Şu andaki Sena da bunu düşünmüyor ama yarın bunu düşünmeyeceğim anlamına gelmiyor. Karşıda değilim. Sadece ben kendimde onu görmüyorum. Orada görmüyorum hayatta kendimi. Evlenmek için sanki böyle çocuk yapmak istemek gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Tabii bütün çiftlerde bu hani geçerli değil. Her çift çocuk yapmak için evlenmiyor. Ya da ne bileyim gelin ya da damattan biri çok zengindir ama karşı tarafa göre çok zengindir. E o işte maddi refahı arttırmak için birleşilebilir yani, anladın mı? E, o zaman evlenilebilir, çok mantıklı. Ya da karşı tarafın pasaportu vardır. İşte yurt dışı <laughs> doğumlu bir bireydir. O zaman da evlenilir yani, neden olmasın, hayatını birleştirirsin. Bir süre bir yerde yaşarsın. Onun vatandaşlığına geçersin falan filan. Bunlar çok tatlı gerekçeler bence. Özellikle bir Türk vatandaşıysanız <laughs> evlenmek için oldukça tatlı gerekçeler. Onun dışında ama sen soğan yiyorsun, ben makarna yiyorum, hadi gel zar zor evlenelim falan, bunlar bana gerçekçi ya da mantıklı daha doğrusu gelmiyor. Gerçekçi mi gerçekçi? Hayatta böyle şeyler oluyor çoğunlukla.
Ama mantıklı gelmiyor. Yani herkes gerçekten dediğim gibi baktığım zaman takır takır evleniyor. Ve evlilik büyük bir maddi güç gerektiriyor. Eğer geleneksel evlenme ritüellerine uyacaksan özellikle daha da fazla maddi güç gerektiriyor olabilir. Ve ülkede iki üç aile dışında maddi güce sahip olan bir insan yok gibi. Ne diyorsunuz? Ben göremiyorum. <laughs> Peki bu düğünler, bu çeyizler nasıl hazırlanıyor? Nasıl yapılıyor? Bunu merak ediyorum. Özellikle kadının tek başına verdiği insanüstü bir çaba. Bu zorla olacakçılık. Ve özellikle ben bunu neden yapıyorum diye hiç düşünmeden bu toplumsal bağnaz bir kör edilişle haftalarını, aylarını çeyize, evlenme ritüellerine vererek kafayı yeme haline gerçekten sinir oluyorum. Evlilik tarih boyunca yalnızca birbirini seven bireylerin birleşimi değil, aynı zamanda toplumsal normların, ekonomik çıkarların ve çoğunlukla da ataerkil düzenin yeniden üretildiği bir kurum ola geliyor biliyorsunuz ki bu bence, bencesi. Özellikle ataerkil toplumlarda evlilik erkeğin soyunu sürdürme, mülkiyetini güvence altına alma ve kadın üzerinde egemenlik kurma aracı oluyor maalesef. Diğer yandan çeyiz de bu ilişkinin sembolik ama aynı zamanda maddi boyutunu oluşturuyor. Yani kız tarafıca hazırlanan çeyiz yalnızca ev kurma aracı değil, kadının gelin sıfatıyla taşındığı yeni haneye değer biçme yöntemi. Kadın adeta donanımlı bir paket gibi sunuluyor karşı tarafa. Bu da onun birey değil, değiş tokuş edilebilir bir nesne olarak konumlandırıldığını gösteriyor gibi bazı hanelerde. Yani tabii şimdi bakıldığı zaman günümüzde pek öyle kör göze parmak sokularak yapılmıyor bu işlemler. Eskiden aile büyükleri tarafından kimseye hiçbir şey sorulmadan hazırlanan bir çeyiz vardı. Şimdi gelinlerin kendisi tarafından bakıldığı zaman işte böyle listeler yapılarak ben işte onu istiyorum, L C Waikiki'den onu istiyorum, şuradan bunu istiyorum, Karaca'dan şunu istiyorum diye aylarca böyle Pinterest özellikle estetiğine özen gösterilerek TikTok'ta da paylaşılarak işte çeyiz nereden ne aldım, çeyiz listem diye hazırlanıyor. Karşı tarafın genelde hiçbir katkısı olmadan gerçekleşiyor heteroseksüel evliliklerde. <laughs> Yani belki maddi bir katkı sağlanıyor olabilir büyük ihtimalle ama hani genellikle ay çok güzelmiş aşkım denilip hani hiç bakılmayan, umurlarında olmayan ama destek verilen böyle tuz biber takımlarından ibaret çeyiz muhabbeti. Bir kere baştan ben şunu söyleyeyim. Ee, kızacaksınız bana biliyorum. Baştan kızın, kızacaksanız da, kızan varsa. Ben çeyiz kelimesinden nefret ediyorum arkadaşlar. Nefret ediyorum. Hani fonetik olarak da hiç sevmiyorum çeyiz kelimesini. Arapçadan gelmiş sanırım çeyiz. Yanlış biliyor olabilirim. Bana çok köylüce geliyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Gerçekten Pinterest olmasa herhalde bu düğün sezonu diye bir şey olmaz. Çeyiz düzmek olmaz. Ev düzenlemek olmaz gibime geliyor. Ama şöyle, o Pinterest'te gördüğünüz düğünler, nişanlar, etkinlikler büyük ihtimalle bir Avrupa ülkesinde çekilip önünüze düşüyor. Yani oradaki o etkinliği gerçekleştiren insanlar ekonomik açıdan sürekli fiyatların oynamadığı, enflasyonun hani böyle zıp zıp olmadığı ülkelerde yaşayan insanlar. Ya da en basitinden hani maddi gelirleri yüksek, senden benden oldukça yüksek insanlar oluyorlar. Dolayısıyla o Pinterest'te görüp beğendiğiniz düğünlerin hiçbiri olmuyor. Boşuna aslında hayalini kurduğunuz düğüne belki de gerçekten milyonlar yatırmış oluyorsunuz. Milyonlardan bahsediyoruz. Buradaki rakamlar cidden öyleymiş. Yani ben hani çok hiç hakim değilim. Hiç bilmiyorum. Bir de hani düğün denilen olay taş çatlası beş altı saat. Hani maksimum bence beş altı saat süren bir şey. Ama o beş altı saat için o noktaya gelene kadar aylarca, yıllarca hazırlanan insanlar var. Özellikle bunlar da kadınlar oluyor maalesef arkadaşlar. yüzde doksan dokuzu kadın oluyor bu insanların ve bu beni üzüyor. Yani böyle şey isterdim gerçek. Çocukluğumdan beri düğünümün hayalini kuruyorum diyen böyle heteroseksüel bir erkek görmek isterdim yani. Aile zoruyla, toplumsal baskılarla vesaire evlendirilen ya da bu süreci zorla aşırı geleneksel, ritüelistik yaşayan kadınlardan bahsetmiyorum. Bu zorla, onların üzerinde baskıyla bu süreci geçirmek zorunda olan kadınlardan bahsetmiyorum. Ve onlara sinirlenmiyorum. Apayrı bir videonun konusu onlar. Onlar çok uzun konuşacağımız konular biliyorsunuz. Ama bunu seve seve böyle güle oynaya yapan kadınlar için ben açıkçası biraz üzülüyorum. Böyle gelin olacağım hayaliyle bütün hayatını başka zevklerden, başarılardan mahrum bırakan kadınlar var. Tarih boyunca kadınlar üzerinde kurulan bu düğün, ev, aile kurma dayatması bir kenara, bir kenara almak da istemem aslında. Bir kenara değil hiçbir zaman bu durumlar da. Bu işin biraz maddi boyutunu ve bu ekonomik zorluğu çekmenin tercih edilmesiyle ilgili konuşmak istiyorum aslında. TikTok'ta bir video gördüm. Bir kadın böyle makyaj yaparken video çekiyor. Diyor ki artık lütfen artık düğün yapmayın. Çünkü o düğün sadece gelin ve damada külfet olmakla kalmıyor. Gelen katılımcılar için de külfet. Altın alma, onu takma, bunu takma, şunu giyme, bunu giyme. İşte orada bir yolcu, yine bir yere gidilecekse o yol vesaire. Bunlar artık özellikle ülkemizde, özellikle yani ülkemizin yaşadığı şu so- zor dönemler, halkımızın yaşadığı, yaşatılan bizlere korkunç enflasyon, hiçbir emeğin karşılığını alamama, Türk lirasının sıfır değeri vesaire derken insanlar dışarı çıkarken zaten böyle oturup bir hafta düşünürken bir düğün korkunç bir külfet Kıyafet, ayakkabı, kadınsan makyaj, saç, tırnak, o, bu, zart zor takılacak şeyler falan. Hani sadece gelin damat için değil, gerçekten katılımcılar için de korkunç bir zahmete e, bürünüyor bu etkinlikler. Ha şu tatlı. Gittin nikah salonuna, evlendirme dairelerine, giydin işte gelinliğini, damadını, gittin, evlendin. Herkes gördü, buna şahit oldu. Ah bunlar akşam aşna fişne dediler. Sonra sana işte takı takıldı bir şeyler. Sen gördün, selam verdin, bastın gittin. Bu iki taraf için de en az hasarın e, <laughs> oluştuğu durum bence. Ama gelelim ülkemizdeki bu düğün, düğün, düğün baskısına. TikTok'tan da izliyorum. Genç insanlar, benden gençler. yirmi üç yaşındayım, yirmi dört yaşındayım, yirmi beş yaşındayım, evleneceğim ve hadi düğünümü hazırlayalım. Öyle bir düğün ki o düğün gerçekten milyar dolarlık bir düğün. Bu insanların yaşantıları dediğim gibi öyle çok lüks, bir Koç, bir Sabancı değil. E şimdi ben öyle bir lüks içerisinde yaşamıyorsam beş altı saatlik bir olaya sadece insanlar konuşsun, fotoğraflar çekilsin, videolar çıksın diye o kadar paralar harcamam. Ben alırım o parayı, gezerim, alırım. O parayla ev bile alınır arkadaşlar yurt dışından. Bakın Türkiye'de alınmaz ev de yurt dışından alınabilir yani. Bazı paralarla, düğünlere harcanan paralarla totalde bence ev alınabilir, bilmiyorum. Hani o kadar organizasyon bir iki takı takılması için de değil, bunu da biliyorum. Takı isteyen gider, nikahını kıyar, takılarını alır, der görüşürüz. Ama o düğün organizasyonu. Şunu da duydum. Evden alınma muhabbetleri var ya, kız almak. Ya zaten bunların zaten oturup bir feminist analizle konuşulması gerekiyor. Bu ayrı bir muhabbet. <laughs> Evden kız almak. Sanırım artık o kırmızı kuşak muhabbeti kalktı. Umarım kalkmıştır. Arkadaşlar bunu kendinize yapmayın. Evlenmeyi düşünen insanlar, evlenecek olanlar. Kırmızı kuşak korkunç bir cinsiyetçilikten doğan bir kadın düşmanlığıdır bence benim nezdimde. Kadını mal olarak gören, kadını fethedilmesi gereken bedenler olarak gören erkeklerin, ataerkil zihniyetin kurduğu bir yapıdır kırmızı kuşak. Kırmızı kuşak nedir biliyor musunuz? Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Beni genç kadınlar da takip ediyor. Kırmızı kuşak şu demektir. Kadın, gelin bir bakiredir ya, bakiredir beyazlar içerisinde karşı tarafa verilecek olan, kurban veriyorum demektir. Genellikle bir baba, bir abi tarafından, bir erkek tarafından kadına takılır. Ben seni artık kurban veriyorum, kırmızı. Anlatabiliyor muyum demekse? O kadar o kadar korkunç ki, çünkü mal veriyor karşı tarafa. Kurban olman kocana, evine. Böyle demek. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kırmızı kuşak düşünen varsa düşünmesin. Evden kız alma ritüeli. O da korkunç bir şey. Gelirler pazar günü, cumartesi günü insanların dinlendiği bir gün var mesela, değil mi? Hafta sonu yatıyorsun pazar, sabahın dokuzu. Nay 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 nay.
Davullar, zurnalar, artık yeni çıkmış bando takımları, danslar falan böyle ve saatlerce sürüyor. Korkunç yani, ben kaç kere ona uyandım. Umarım bitmiştir bizim mahallede evlenecek insanlar yani gerçekten. Topluma, çevreye zarar, bir etkinlik daha, cebe de ayrı zarar. Kızını alıyorsun öyle zartlar zortlar. Orada yapılan saç, makyaj, kıyafet ayrıymış. Düğün salonuna gittiğinde gelinin saç, makyaj, kıyafeti ayrıymış. Bunlar da ayrı paralar. Yani ben makyaj artistiyim. Gelin makyajına ne kadar alındığını çevrelerimde biliyorum. Peki bu zahmete neden giriliyor? Dediğim gibi bir çeyiz muhabbeti var. Sen çeyize zaten haftalarca, aylarca, yıllarca uğraşıyorsun. Oraya ayrı bir para. O bir, hani evini kuruyorsun. O hadi neyse. Kürdan ucuna takılacak o süse kadar falan alınıyor. Öyle listeler. Ya mekan fiyatları zaten uçmuş durumda anladığım kadarıyla. İşte başlangıçta kıyafetim şu, bitişte kıyafetim şu, şöyle bir araba alınacak beni ve şu şöyle, şöyle bir D J çıkacak, şu çiçek. Bakın dediğim gibi umurumda değil. Ne yaparsanız yapın. Kimin parasını nereye harcadığı umurumda değil. Ama bunu bir külfet haline getirerek yapan aileler, insanlar, kadınlar, erkekler var. Bunu yapmak bana çok mantıksız geliyor. Sen düğünün beş altı saatlik düğünü üç sene boyunca o kredisini, on sene boyunca o bilmem nesini ödeyeceksen ne anladım ben bundan? Ya da sana takılacak takıların, paralardan altınları bozdurup o paraları düğünde yaptığın masrafa ödeyeceksen ne anladım ben bu işten? Ve dünyayı gezin, ülkelere gidin, bir şey yapın, oraya gidin, buraya çift olarak, anlatabiliyor muyum? Böyle gezin yani o parayla. Ne oldu? Hasibe teyzemi mutlu ettim. Ne oldu? Instagram'da video paylaştım, okudurdu bak. Ne oldu? Öyle böyle. Ya hiç hiç ya o kadar saçma geliyor ki bana. Çok paran vardır. Harcayacak yer arıyorsundur ve şatafat seviyorsundur ve çevren de şatafat seviyordur vesaire. Yap. Yap yani, yap. Ben, ben de şatafat severim. Ben isterim ki eğer bir gün düğün yapmak istesem ve çok param varsa, bak bunun altını çiziyorum. Çok param varsa, şöyle bir paradan bahsediyorum. Ben istediğim gibi düğünümü de yapacağım, istediğim gibi eşyalarımı da alacağım, evimi de kuracağım, tatilime de gideceğim de gezeceğim de bilmem ne de yapacağım. Sonrasında borç borç düşünmeyeceğim. Borç da yapmayacağım zaten. Param var, ödüyorum. Öyle bir para. E bu mümkün değil. Dolayısıyla o düğünü yapmaya ne gerek var? Çok param varsa yap. Böyle bir paradan bahsediyorum ama varsa yap. Ne güzel, biz de gelelim eğlenelim. İçki bedava olsun. O şöyle olsun, bu şöyle olsun, yemekler bilmem neler. Ama yani bana bir tane kuru pasta yedireceksin diye o kadar paralar harcama. Gez, et, onu al, bunu al, kendini istediğin şeyleri al. Yanlış mı düşünüyorum ya? Ay düğün, gelinlik, ayakkabı, çanta, makyaj, bilmem ne, çeyiz falan diye büyütülen insanlar var ki bunu bir zorunluluk olarak görüyorlar. Şöyle şeyler duyuyoruz ya. Bakın ben biraz Müge Anlı'yı izliyorum, biliyorsunuz beni. Biraz mı? Müge Anlı'yı izliyorum biliyorsunuz, o, o dünyayı şoklar içerisinde izliyorum. Benim böyle Şok elementimi, korku filmi Müge Anlı. E, oradaki insanlar işte düğün yapmak için beni kandırdı. Evlenmek için beni kandırdı. Bana işte onu alacağım dedi. Zaten işte biz evleniyoruz. E, bunları bizim kendimiz için alıyoruz dedi bana falan, beni kandırdı. Öyle yaptı, böyle yaptı. Şu... Düğün, hep düğün ve evlilik üzerine kandırmacalar. Hep öyle. Senin, seninle evleneceğim, sana şunu alacağım, sana bunu alacağım. Bu nasıl bir hayat ya? <laughs> Bu kadar düğün, işte çeyiz, altın falan odaklı olmak hayatı nasıl yaşatıyor sana ki? Bunu böyle yaşı geçkin insanlardan bahsetmiyorum. Yaşı geçkin yani kırk, elli, altmış, kırk yaşı geçkin değil bu arada da, yanlış anlamayın dediğimi lütfen. Evet, Z kuşağı olmayanlardan bahsediyorum. İyice böyle <laughs> Sus kız, ben otuz yaşındayım. Ben de otuz yaşındayım sonuçta. Benim de çoğu kişi için yaşım geçmiş durumda. Neyse. Daha böyle Z kuşağı olmayanlardan bahsetmiyorum tabii ki ama Z kuşağı olan insanların da bunu yaptığını görünce çok üzülüyorum. Hayatta başka bir amacın mı yok? Okulunu bitirip hatta bitirmeden yarıda bırakıp evlenmek isteyen insanlar. Şöyle bir işte mekan olacak, olmazsa bitiririm. Geçen gün sanırım Hatay'da mı Gaziantep'te mi bir yerde, doğuda bir yerde bir kadın düğün masraflarını yazmış. Bu şartları kabul ederseniz gelin beni istemeye sanırım. <laughs> Altınlar beş milyon, mobilyalar dört yüz bin, gelinlik damatlık yüz bin, düğün salonu yüz on bin. Düğün salonu yüz on bin lira arkadaşlar, düğün salonu. Çırağan değil ya bu. Çırağan herhalde kaç paradır? yüz on bin T L. Bunda bakın gidersiniz Bali'ye, çok güzel bir tatil yaparsınız mesela. Maldivlere bile gidilir bence yüz on bin T L'ye. İtalya'ya gidersin kız. Gidersin. Fotoğraf seksen bin T L. Beyaz eşya dört yüz bin T L. Davetiye on sekiz bin T L. Davetiye ne ya? Koy davetiye de on sekiz bin lira vermeyin arkadaşım ya. Git dijital davetiye yapılıyor artık. Ona bas, dijitaline bas, bir şey yap. Dağıt insanlara WhatsApp'tan. Hani çok merhum atıyorum anneannene, babaannene vesaire ver davetiyeni çok istiyorsan. on sekiz bin T L ne abi ya? Kağıt parçasına. Kağıt israfı ayrıca ne gerek var? Daire dört milyon beş yüz bin T L. Totalde on milyon altı yüz sekiz bin T L'lik bir masraf yapacaksınız bana. Bu şartları kabul edin. Etmiyorsanız da hiç gelmeyin demiş. Bu harcamayı yapabilecek insanlar zaten belli dediğim gibi. Hani hiç düşünmeden bu harcamayı yapabilecek belli insanlar var. Yapılsın. Ama zorla, Evlilik nedir? Kitap yazısı değil de böyle gerçekte olanı söyleyeceğim. Gerçekte olan. Toplumsal domestik algılarla büyütülmemiş olsanız dahi gerçekliğiniz bu olabiliyor bir kadın olarak. Aynı eve giriyorsun partnerinle. Çalışıyorsanız birlikte çalışıyorsunuz ama sen ekstra evi temizliyorsun. Ama sen ekstra nevresimleri değiştiriyorsun. Ama sen ekstra yemek yapıyorsun. Özellikle toplumsal cinsiyet rolleriyle bürünmüş bir aileysen, bir kadınsan bu zaten. Öyle bir kadın olmasan dahi çoğunlukla yüzde elli elli olmuyor da işte yüzde yetmiş, yüzde otuz oluyor bu rakam. Maalesef gerçeklik böyle. Biz gerçekten hayatta yüzde elli elli emek veriyoruz bu eve diyen insanlar. Ben görmedim yani, göremedim. Çünkü zaten öyle olsa bile memnun olmuyorsun karşı tarafın yaptığı işten. Görmemiş, etmemiş, hayatı boyunca hiç temizlik yapmamış, aile evinde annesi ona yapmış, etmiş. E sen onun yaptığı işi görüyorsun, diyorsun ki ay yap, yani bunu yapacaksan yapma bari. Sen ekstra job, iş yapıyorsun. Evlilik böyle bir şeydir. Sonra çok istiyorsan tak çocuk doğuruyorsun. O çocukları bakmakla geçiyor hayatın. İşin varsa bırakıyorsun. Zart zort bilmem ne. İşin varsa işe tekrardan başladığında hem çocuk bakıyorsun hem evi temizliyorsun hem çalışıyorsun falan. Hayatın böyle geçiyor. Yaşlanıyorsun, ölüyorsun. Evlenme yani. Evlenme. Böyle deyince de olmuyor. Başka şeyler işin içine giriyor. Ailesi istemiyor kadını. Hadi sen şu yaşa geldin evlen artık oluyor. Ya da bir sevgili olması istiyor kadın, birileriyle görüşmek istiyor ama yakalandığı zaman direkt sen şöyle kötü kadın oldun diyerek evlendiriliyorlar. Benim öyle var çok tanıdığım, bildiğim. Üniversiteden mezun olur olmaz birlikte yaşayamayacakları için de ekonomik olarak ne de aileleri buna okey olmayacağı için şak diye evleniyorlar mesela. Buna da biz çok sevdik evlendik diyorlar. Hayır, siz aynı evde yaşayamadığınız için evlendiniz. Biraz karmaşık konuştum biliyorum. Kusura bakmayın. Buna çok aşırı hazırlanmadan başladım bu konuşmaya <laughs> çünkü. Normalde hazırlanırım yani hazırlık sürecim vardır yanlış anlaşılmamak için. Ama buna böyle hızlıca bir giriş yapayım dedim. Çünkü e, bu kaçırmak istemedim bu evlilik sezonu. Bu kadar anlatmama rağmen evleniyorsanız evlenin. <laughs> Evlenmek istiyorsanız evlenin. O evlilik kurumunu kuracak olan sizlersiniz ama aileniz ya da toplum değil. Ne istiyorsanız kendiniz yapmalısınız. Tabii bilmiyorum aileniz ne kadar baskıcı, çevreniz ne kadar baskıcı. Evlenen kişi kızı ya da oğlu değil de kendisi evleniyor. Hani yapmayın ya bunu. Ne kadar üzücü, ne kadar üzücü. Bunlar bizi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmayacak hareketler. <laughs> Böyle full böyle payet bir şey, elbise buradan böyle topuzlar. Ama adama bir bakıyorsun yanında gelmiş işte eşi, kocası. O böyle şey beyaz tişört, kot pantolon giymiş falan.
Korkunç. O kadar çok duydum ki düğün yaptık ama anlamadık ne oldu ya da yaptık ama hiç memnun kalmadık. Bizim istediğimiz gibi olmadı. Çünkü illaki olmuyor yani, bir sorun çıkıyor. Kardeşim ve eşi kocaman bir liste yaptılar. Hiçbiri çalmadı düğünde. Düğünde ne kız tarafı ne erkek tarafı Ankaralı. Full Ankara havası çaldı falan mesela. Ne alaka, anladın mı? Hani senin kontrolün dışında gerçekleşen de binlerce şey oluyor. Stres, dedikodular, bilmem neler, kimse memnun değil falan ama sen yine de o on milyonu harcıyorsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz mesela düğün, insanlar, gelenekler, görenekler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir feministim ama evliyim. Bir feministim ama evlenmeyi ve düğün yapmayı düşünüyorum diyorsunuz mu? Bunları merak ediyorum. Lütfen yazın. Videoyu beğendiyseniz de beğene tıklayın. Başka bu tarz videolarım da var böyle konuştuğum. Onlara da bakın. Kanalımı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.